Günaydın, mutlu hafta sonları dilerim. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Levrek, çupra, jumbo karides, filatoluk mezgit, ispari, hamsi, eşkina, karagöz, Karadeniz somonu, sarı mezgit, deniz çuprası, iskorpit, Norveç somonu, sardalya, tekir, mırmır. Evet, porsiyonluk çupralar var. Pırıl pırıl cam gibi. 350 lira kilo fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var. 350 lira kilo fiyatı. Jumbo karideslerimiz var. Çok güzel, 1000 lira kilo fiyatı. Karadeniz levreklerimiz var. 500 lira kilo fiyatı. Filatoluk mezgit var. Kılçıksız mezgit 600 lira kilo fiyatı. Eşkina var. Çok güzel pırıl pırıl eşkinalar. Olta balıkları 500 lira. Karagöz var. 500 lira kilo fiyatı. Güzel yerli hamsiler var. Marmara hamsisi 200 lira kilo fiyatı. Filatoluk mezgitler var. 600 lira kilo fiyatı. Evet, ispari balıkları var. Yaz mevsiminde genellikle olur. 200 lira kilo fiyatı. Sarı mezgitler var. 350 lira kilo fiyatı. Olta balıkları. Minekop var. Tuzla'nın orijinal minekopu 800 lira kilo fiyatı. Çiftlik değildir. Orijinal minekoptur. 800 lira kilo fiyatı. Deniz çupraları var. 650 lira kilo fiyatı. Bir tanesi 1 kilo, 1 kilo 300 gram, 1 kilo 400 gram geliyor. 650 lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. Çıtır çıtır 350 lira kilo fiyatı. Karadeniz somonlarımız var. 300 lira kilo fiyatı. Sardalya var, mevsim balığı. 250 lira kilo fiyatı. Skorpitlerimiz var. Çirkin Kral.
Sardalya yazmış mı Kamil?
250 lira kilo fiyatı.
Arkada koymuyor mu diyor.
Yazmış mı?
Ya zaten arkaya yazdım ya. Şu an var benim şu. Bak var.
Tekirlerimiz var. 500 lira Karadeniz tekiri kilo fiyatı. Evet, sardalyamız var. Mevsim balığı. Mükemmel sardalya. 250 lira kilo fiyatı. Evet, günlük taze balıklarımız çeşit çeşit. Hepsi mevcut. Yaz sezonunda güzel balık çeşitlerimiz var. Bugün muhteşem balıklar.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Abicim merhaba, nasılsın abi, iyisin? Hoş geldin.
Yeni yerli hamsi var.
Çok güzel hamsi abi, süper.
Taze daha yeni geldi hamsiler pırıl pırıl.
Yok, belli zaten canım, güzel.
Hem de valla bedava.
Tamam, öğlenleyin alalım.
Tamam abiciğim, bekleriz.
Hı hı, isterler.
Güzel olur.